Evet sevgili gençler, yeniden sizlerle birlikteyiz. Hepinize kucak dolusu sevgiler diliyorum ve bugün Osmanlı Devleti'nin dağılmaktan kurtarmak için neler yaptığını, hangi yollara başvurduğunu hep birlikte öğreneceğiz. Hemen başlıyoruz. Devletin dağılmasını önleme çalışmaları. Ne yapmıştı? Fransız İhtilali ile tüm dünyaya milliyetçilik akımı da yayılmıştı. Ve ne diyorlardı? Slogan olarak her millete bir devlet diyorlardı. E peki Osmanlı'da farklı farklı milletler bir arada mı? Evet tabii ki. Peki bu durumdan olan Osmanlı Devleti siyasi olarak olumsuz etkilenir mi? Tabii ki etkilenir. Olumsuz etkilenmemek için Osmanlı devlet adamları bu ayrılıkçı düşünceleri, isyanları önlemek için bir takım tedbirler almaya başladı. Peki bunlar nelerdi? Hemen devam ediyoruz. Evet, ilk olarak Tanzimat Fermanı yayınlandı arkadaşlar. Hatta bizim bununla ilgili biliyorsunuz biz burayı şarkı haline, şiir haline dönüştürmüştük. Tanzimat Fermanı kimin döneminde? Abdülmecit döneminde yayınlanmış 1839 yılında. Peki hazırlayan kişi kimdi? Mustafa Reşit. O zaman Tanzimat Fermanı şifresi nedir? Mustafa Reşit, herkes eşit. Bakın şurada şu eşitlik kelimesinden yakalayacağız. Demek ki Osmanlı Devleti 1839 yılında İstanbul'daki Gülhane Parkı'nda Mustafa Reşit Paşa tarafından hazırlanan Tanzimat Fermanı ile ne yapmak istedi? Ayrılıkçı düşüncelerin, isyanların önüne geçmek ve milliyetçilikten olumsuz etkilenmemek için Tanzimat Fermanı'nı yayınladı. Ve bunun içerisinde neler var? Diyor ki Osmanlı Devleti Tanzimat Fermanı'yla halkın can, mal, namus güvenliği devlet tarafından sağlanacak. Herkes vergisini gelirine göre verecek ve mahkemeler herkese açık olacak ve rüşvet ve kayırma önlenecek. Bu içeriye baktığımızda amaç nedir? Osmanlı Devleti içinde yaşayan azınlık durumundaki milletlerin milliyetçilikten etkilenip de ayaklanma çıkarmamaları. Peki hocam, kafama bir şey takıldı diyenler var. Evet, duyuyorum. Sorunuzu hemen aldım. Sorunuz şu. Hocam, Tanzimat Fermanı başarılı oldu mu? Tabii ki hayır. Nereden anlıyoruz? Eğer Tanzimat Fermanı başarılı olsaydı 1856 yılında Islahat Fermanı'nın yayınlanmaması gerekiyordu. Demek ki Tanzimat Fermanı'nın diğer ismi neydi? Gülhane Hattı Hümayunu.
Neden bu isimle anılıyor? İstanbul'daki Gülhane Parkı'nda hazırlandığı için. Hangi padişah dönemi? Sultan Abdülmecit. Hangi tarih? 1839. Hazırlayan kişi Mustafa Reşit. Mustafa Reşit içeriye baktığımızda Tanzimat Fermanı içeriği ne yapıyordu? Herkesi eşit hale getirmeye çalışıyordu. Tanzimat Fermanı işe yaramadı. Osmanlı'yı yıkılmaktan kurtaramadı. Sırada ne var? Hemen B planı, Islahat Fermanı. Yine Sultan Abdülmecit döneminde 1856 yılında bu defa Ali Paşa tarafından hazırlanmış ve bu fermanın içeriğine baktığımızda azınlık durumundaki milletlere daha fazla hak verildiğini görüyoruz. Peki bu durum kendi halkınızı, kendi Müslim dediğimiz Müslüman vatandaşınızı size karşı küstürür mü? Tabii ki küstürür. Evet, o zaman Islahat Fermanı'ndan sonra Müslim olan halk ne yaptı? Küstüm kara gözlerine, küstüm acı sözlerine şarkısını söylemeye başladı. Yani siz milliyetçilik isyanları olmasın diye gayrimüslimlerin haklarını genişlettiniz ama kendi vatandaşını size küstü. Peki Islahat Fermanı işe yaradı mı hocam? Osmanlı'yı dağılmaktan kurtardı mı? Tabii ki kocaman bir hayır. Peki devamında neler oldu? Hemen bakalım. Evet, devamında Sultan II. Abdülhamit döneminde birinci ve ikinci meşrutiyetin hazırlandığını görüyoruz arkadaşlar. Birinci ve ikinci meşrutiyetle ne yapıldığı? Yine Osmanlı dağılmaktan, yıkılmaktan kurtarılmak istendi. Peki birinci meşrutiyet hangi tarihte? 1876 yılında, hangi padişah döneminde? İkinci Abdülhamit döneminde hazırlanmasında ya da ilan edilmesinde etkili olan grup Genç Osmanlılar dediğimiz Jön Türklerdir. Bunlar ne yaptı? Padişaha baskı uyguladılar. Ey padişahım dediler. Halk yönetime katılsın. Sadece sen yönetimde söz sahibi olarak ne yapamazsın? Bu ülkeyi, bu devleti, bu milleti ayakta tutamazsın. Ne yapalım? Yönetime halkı da katalım dedi. Ve çok önemli, ilk defa bir padişah halkın ne yaptı arkadaşlar? Yönetime katılmasını kabul etti. Peki birinci meşrutiyet Osmanlı'yı yıkılmaktan kurtarabildi mi? Hayır arkadaşlar.
Peki hocam hem Tanzimat hem Islahat hem birinci meşrutiyet başarılı olmadı diyorsun. Bunun ispatı ikinci meşrutiyetin de ilan edilmiş olmasıdır. Evet, ikinci meşrutiyet yine Sultan II. Abdülhamit döneminde ve 1908 yılında ilan edilmiştir. Bakın birinci meşrutiyetin ilanında genç Osmanlılar etkiliyken ikinci meşrutiyetin ilanında İttihat ve Terakki Partisi, evet, İttihat ve Terakki Partisi ne olmuştur? Etkili olmuştur ve burada meclisi kapatmıştı ikinci Abdülhamit. İkinci meşrutiyetle birlikte yine ne yaptı? Meclisi açma kararı aldı ve halk tekrar ikinci meşrutiyet döneminde yönetime katılmaya başladı. Ve bir dipnot veriyorum. Bunu her yerde duyamazsınız. Osmanlı Devleti'nde ilk kez çok partili hayat ne zaman? İkinci meşrutiyet dönemindedir. Bunu da unutmuyoruz, unutturmuyoruz ve devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi dedik ya Osmanlı Devleti'ni yıkılmaktan kurtarmak için Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı, birinci ve ikinci meşrutiyet ilan edildi ama etkili olamadı. Peki biz başarısız olduk diye hemen umudumuzu mu kestik? Hayır. Osmanlı'nın aydın dediğimiz okumuş, yazmış, Avrupa'da eğitim almış, mürekkep yalamış, sizler gibi parlak zihinli, parlak fikirli devlet adamları vardı. Onlar da dedi ki yıkılmadık, ayaktayız, bu devleti kurtaracağız. Bunun için fikir akımları ortaya çıktı. Bu fikir akımlarından birincisi neydi? Osmanlıcılık. Osmanlıcılık ne diyor? Diyor ki hepimiz kardeşiz, bu öfke ne diye? Yaşamak dururken bu kavga ne diye? Şarkısını söylüyor. Osmanlıcılığın ikinci bir şarkısı da şu. Fark etmez ne dili, ne dini, ne rengi, insanız, insana saygımız vardır. Bu iki şarkı, bu iki türkü bize Osmanlıcılık fikrini ne yapsın? Hatırlatsın. Osmanlı sınırları içinde yaşayan herkesi hiçbir ayrım gözetmeden eşit olarak düşünüyor ve herkesin mezhebine, diline, dinine, rengine bakmadan Osmanlı vatandaşı fikrini savunuyor. Ve bu şekilde bu devletin yıkılmaktan kurtarılmasını hedefliyor. Peki Osmanlıcılık işe yaradı mı? Hayır. Nereden anlıyorum? Hemen devamında İslamcılık ilan edilmiş ya da İslamcılık fikri ortaya çıkmış.
Peki İslamcılığın diğer isimleri nelerdir hocam? İslamcılığa pan-İslamizm de denir, ümmetçilik de denir. Bir daha söylüyorum bunu çünkü her yerde göremezsiniz, duyamazsınız. İslamcılık fikir akımının diğer isimleri pan-İslamizm ve ümmetçiliktir. Peki bu fikir Osmanlı Devleti'ni nasıl kurtarmayı düşünüyor? Diyor ki sadece Müslümanlar bir arada toplanırsa, bir çatı altında toplanırsa biz Osmanlı Devleti'ni ne yaparız? Yıkılmaktan kurtarabiliriz. Başarılı oldu mu? Tabii ki hayır. Devam ediyorum. Sonra arkadaşlar Turancılık, Pantürkizm ya da Türkçülük olarak adlandırılan fikir akımı ortaya çıkıyor. Bu arada bu fikir akımlarının savunucuları olan kişileri de isimlerini bilmenizde yarar var. Milli Eğitim ders kitaplarında son yıllarda bu isimlerin eklendiğini görüyoruz. Siz de bu isimlere dikkat ediniz. Peki Türkçülüğü kimler savunuyor? Ziya Gökalp gibi, Yusuf Akçura gibi, Gaspıralı İsmail ve Mehmet Emin Yurdakul gibi Türk dünyasında etkili olan büyük fikirler ortaya çıkaran lider isimler, aydın isimler etkili olmuştur. Bunlar da ne diyor? Türk'ün Türk'ten başka dostu yok. Tüm Türkler, Türk dünyası bir araya gelirsek Osmanlı'yı yıkılmaktan kurtarabiliriz. Başarılı oldular mı hocam? Tabii ki hayır. Son olarak Batıcılık diğer ismiyle Garpçılıktır. Bu fikri savunanlar Tevfik Fikret, Cemal Nuri gibi isimlerdir. Peki bu fikir diyor ki, ne diyor hocam? Hemen söyleyelim. Bu fikir diyor ki biz diyor Batı'nın yani Avrupa'nın bilim ve tekniğini alıp kendi ülkemize uyarlarsak, Batı'nın bilim ve tekniğine ayak uydurursak bu ülkeyi tekrar ayağa kaldırıp kurtarabiliriz, yıkılmasını engelleyebiliriz diyor. Bu fikir etkili oldu mu hocam? Hayır. Bir fikir daha var. O burada yer almıyor ama ben sözlü olarak söylemek istiyorum. Beşinci fikir olarak da Prens Sebahattin tarafından ortaya atılmış bir fikirdir arkadaşlar. O fikir akımımız da neydi? Evet. Cevaplarınızı bekliyorum. O fikir akımını videonun altındaki yorumlar kısmına yazmanızı istiyorum. Prens Sebahattin'in ortaya attığı fikir hangisidir? Evet, yine dayanamadım ama söyleyeceğim. Ademi merkeziyetçilik. Prens Sebahattin diyor ki Bölgesel olarak yetki verelim. Her bölgede o bölgeyi idare edenler orada söz sahibi olsunlar. Bu şekilde bu devleti ne yaparız? Yerel yönetimleri de etkili kılarak yıkılmaktan kurtarabiliriz. O zaman 5 tane fikir akımımız var. Hepsinin ortak düşüncesi nedir? Bakın hepsinin ortak düşüncesi Osmanlı'yı dağılmaktan kurtarmaktır. Ama hocam bunlar Osmanlı'yı dağılmaktan kurtarabildi mi? Hayır, hiçbiri başarılı olamadı. Peki bu fikir akımlarıyla ilgili ne söylersin hocam? Şunu söyleyeyim. Hiçbir fikir akımı Osmanlı'yı kurtaramadı ama iki fikir var ki yeni Türk Devleti'nin kurulmasında etkili olmuştur. Temel ideoloji, temel fikir olmuşlardır. Evet, bu iki fikir akımı neydi? Türkçülük ve Batıcılıktır. Bu Türkçülük ve Batıcılık Osmanlı'yı yıkılmaktan kurtaramadı ama yeni Türk Devleti'nin kurulmasında temel taş oldular. Lütfen bunu unutmayın. Ve yine Türkçülük milli mücadelenin yani Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasında etkili olmuştur. İslamcılık fikri nerede önemini kaybetti? Bu sınavlarda çıkıyor. Birinci Dünya Savaşı'nda Arapların Osmanlı'ya karşı İngilizlerle işbirliği yapması İslamcılığın etkisini kaybettiğinin ispatıdır arkadaşlar. Ve son olarak burayı da bir daha tekrar edelim. Osmanlıcılık ne diyordu? Fark etmez ne dili, ne dini, ne rengi, insanız, insana saygımız vardır. Yani herkesi kucaklıyor. İslamcılık sadece Müslümanların bir araya gelerek Osmanlı'nın kurtarılacağını, Türkçülük Türk'ün Türk'ten başka dostu olmadığını, Batıcılık ise Batı'nın bilim ve tekniğini alarak Batı'ya ayak uydurarak ne yapacağımızı, devleti yıkılmaktan kurtaracağımızı ifade ediyor. Adem-i merkeziyetçilik ise Prens Sebahattin'in savunduğu düşünce ise ne yapıyordu? Yerel yönetimlerin yani eyalet sisteminin olmasını, bu şekilde devletin kurtarılacağını ifade ediyordu. Evet, yeni konumuza geçmiyoruz. Burada bırakıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde Osmanlı Devleti'nin 20. yüzyıldaki sınırları ve sınırlarının durumu hakkındaki konumuza devam edeceğiz. Bir sonraki dersimizde buluşmak üzere. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.